Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün harika bir konumuz var, harika bir videomuz var. Kürdan'ın ve tüm kuşlarımın kafeslerinde neler kullanıyorsam, besin olarak neler veriyorsam onları sizin için listeledim. sekiz çeşit var şu an için. Bir de dalları var. Toplam dokuz çeşit. Onları ufak ufak bahsedeceğim. Hepsini fotoğraflarıyla, linkleriyle de sizinle daha sonra açıklamış olurum. İsterseniz sağ üstten başlayalım. İlk sırada yem karışımı var. Bu benim bütün kuşlarımda sabit olarak kullandığım yem karışımıdır. Hem sultan papağanları, hem muhabbet kuşları, hem mango, hem şimdiye kadar beslediğim Pakistan papağanı, forpus papağanı, İskender papağanı tüm kuş türlerinde kullandığım karışımdır. Özel bir karışımdır. İsmi de Neşeli Kanatlar yem karışımı olarak geçiyor. Bu yem karışımının en önemli özelliği taze ve tozsuz olması ve aynı zamanda şurada görüyor musunuz? İnce ince bir böyle ince uzun tohumlar var. Bunlar aspur tohumu arkadaşlar. Aspur bu tohumlar arasındaki en pahalı olan tohumdur. O yüzden yem karışımlarının içerisinde genelde olmaz ve besleyiciliği de oldukça iyidir. Bizim yemimizde aspur oranı yüzde altmıştır ve bu oranda neredeyse rekor bir orandır. E, bu yüzden de çok da iddialıyım bu yem konusunda. Zaten yıllardır da ben bunu kullanıyorum biliyorsunuz. Devam edelim, çekirdekle devam edelim. Çekirdeği illa vermek gerekiyorsanız kavrulmamış, taze ve tuzsuz çekirdek vermeniz gerekiyor papağanlar için. Çok da yaş olmayacak tabii ki. Taze olduğunu kendiniz çıtlayıp anlayabilirsiniz ama evinizde <laughs> yediğiniz çekirdekler gibi katır kutur etmez. Çünkü bunlar kavrulmamıştır. Bunun da genel olarak ölçüsü yarım avuçtur. Şöyle döktüğünüz zaman şu yarım avuç bir tane kuşun bir haftalık yiyeceği çekirdeğe değer. Çünkü çekirdekler genel itibariyle yağlı tohumlar olduğu için kuşlarda kullanılması pek tavsiye edilmiyor. Derseniz ki benim kuşum çok hareketli, çok uçuyor, çok da yavaş kalıyor. Bir de kış ayındayız. Biraz daha ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin bakım tarzınıza kalmış diyebilirim. Çekirdeği koyalım. Diğer kıymetli iki tohumumuza geçelim. Şimdi üstteki var ki gerçekten şu ana kadarki tohumların neredeyse en kıymetlisi diyebiliriz. E, alttaki soyulmuş yulafımız gerçekten çok çok önemli. Kuşların hem yerken keyif aldığı o yemek arama güdüsünü keşfettiği bir tohum. Hem de gerçekten yazın serin tutan, kışın sıcak tutan faydalı bir tohum yulaf tohumu. E bazen şey diyorsunuz, bizim marketten aldığımız işte sabah sütle karıştırdığımız yulaf olur mu? Olmaz. Bu yulaf tohumu özeldir ve kuşlar içindir. Bu da işte son zamanların gözde tohumu, aslında eskiden beridir verilir. Kenevir tohumu bu. Neden gözde diyorum? Çünkü gittikçe fiyatı artmaya başladı. Biraz üretiminde sorun var, sıkıntı var ama kışın özellikle bu kuşların bunu tüketmesi çok önemli. Çünkü vücuttaki yağ oranını birazcık arttırdığı için e, kuşunuzun kışın üşümesini zorlaştırır, sıcak kalmasını sağlar diyelim.
Devam edelim sıradan. Sırada mama var. Bu bir hazır mama. Biliyorsunuz normalde biz yavrulu kuşlarımıza yumurta maması veriyoruz. Yumurtayı kendimiz rendeliyoruz. Birkaç karışım ekliyoruz. Baharatlar ekliyoruz. Tahıllar ekliyoruz. Bu yumurtanın e, içinde bulunduğu yumurtalı bir hazır mama karışımı. İsmi de Cede. Bunu da ben uzun yıllardır kullanıyorum. Özellikle yavru besleyen kuşlara her gün veriyorum. E, yavru beslemeyen kuşlara da haftada bir gün veriyorum. Oldukça beğenerek yiyorlar. Besleyici bir mama. Bunun içerisine aynı zamanda vitaminlerinizi de ekleyebildiğiniz için oldukça kullanışlı oluyor. Bu sağlık tohumu çok bilinen bir tohum değil. O yüzden karıştırılıyor da. Bunun içinde çeşit çeşit farklı tohumlar var. İşte havuç tohumu, turp, turp tohumu gibi, kişniş tohumu gibi değişik tohumlar var. Nijer tohumu gibi. Bunu da çok sık verilmesini tavsiye etmiyorum. Haftada yine yarım avuç kadar kuşunuza ayrı bir kabın içerisinde verebilirsiniz. İsterseniz yemiyle de karıştırabilirsiniz. Bu şekilde kuşunuz tükettiğinde kuşunuzun gerçekten tüy kalitesinde, keyfinde, neşesinde artış olduğunu göreceksiniz. Özellikle yavru yapmayan erkek kuşlarda bu üreme isteğini de arttıran bir tohumdur. Devam edelim. Aslında bir gıda sayılmayabilir ama benim için bir gıda, çünkü kuşlarımın her zaman kafesinde bulundurduğum bir ikili var burada. Birincisi kuş toprağı. Son zamanlarda bizim belki Neşeli Kanatlar Pet Market'in açılışıyla gündeme gelen bir ürün. Çok fazla pet shop'un bulundurmadığı bir ürün ama gerçekten toprak kuşlar için oldukça önemli. E, tabii ki her toprağı veremiyoruz çünkü içerisinde bakteri barındırabiliyor ya da e, o toprak kuşlar için uygun mineralleri içermiyor oluyor. Bu topraklar özel olarak üretiliyor, sterilize ediyor ve kuşların yiyebileceği hale geliyor. Emin olun benim kuşlarım özellikle kürdan ve eşi bunu bir günde süpürüyorlar ve gerçekten yiyorlar. Neden yiyorlar? Bu, burada şunu da daha iyi anlatırım. Bakın burada da benim özel kum karışımım var. Bakın gritli, görüyor musunuz? İçerisinde kiremitten tutun mermere kadar, deniz taşlarından, deniz kabuklarından çeşitli mineral kaynağı taşlara kadar birçok çakılı bulundurabiliyor içerisinde. Bu ne işe yarıyor? Doğada da kuşlar biliyorsunuz sindirimini kolaylaştırmak adına bu tarz taşları, kayaları kemiriyorlar. Aynı şekilde toprak kumları da, aynı şekilde killeri de kemiriyorlar. Neden yapıyorlar bunu? Çünkü kuşların mideleri yok. Kuşlar sindirmek için taşlıkları var. O taşlıklarda o yemler öğütülüyor bir değirmen gibi. İşte o taşlıklar bunlarla dolu olmak zorunda ki sindirim kolay olsun. Aynı zamanda o yemden faydalanmada olsun. Bazen şöyle bir soru geliyor. Ya ben yıllardır kuş besliyorum ama hiç kuş kumu kullanmadım. Ama kuşum sindirebiliyordu. Nedir bunun farkı diyorsunuz. Olay şu. Olay sadece sindirmek değil. İyi bir taşlık yemden alınan verimi arttırır. Yani yemden bir kuş yüzde doksan verim alıyorsa taşlığı iyi durumda olmayan kuş en fazla yüzde elli alır. Gerisini dışkı yoluyla dışarı atar.
Bu da yine bizim aracılığımızla gittikçe gündeme gelen pelet yemler. Biliyorsunuz pelet yemlerle ilgili birçok video yaptım ama burada da kısaca bahsedelim. Bu meyve sebzelerin ve tahılların sıkıştırılmış halidir. Kabuksuzdur. Kuşlar bunu doğrudan e, yiyebiliyorlar. Ben genelde ödül olarak kullanıyorum bu yemleri. Ama e, yemlerine de bir miktar karıştırıp verebilirsiniz. Bunun için günlük doz yoktur. Normal şartlarda zaten veteriner hekimler en az yüzde elli oranında e, peletle beslenmeyi tavsiye ediyorlar diyelim. Son yem karışımı, bu özellikle büyük papağanlar için oldukça sevilen ve tutulan bir ürün. Bizim Versele-Laga'nın Exotic Light ürünü. Gerçekten profesyonel ve pro bir ürün bu. Çünkü içerisindeki tohumlar gerçekten kıymetli, güzel, dengeli bir karışım. Bakın bu büyük olanlar pelet yemler. Burada kuşburnu var, kabak çekirdeği var, fıstıklar var. Şöyle birazcık daha karıştıralım. Çekirdek var iki çeşit. Şurada buğday, pirinç patlakları var, arpa var. Çeşit çeşit bunun içinde karışımlar var. Aynı zamanda bazen kırmızı biberler, cevizler, fındıklar da çıkıyor. Özellikle mangoya haftada iki kez veriyorum bunu. Kürdan ve sultan papağanlarına da haftada bir gün veriyorum. Sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz. Tabii şunu hatırlatmakta fayda var. Bir kuşun sadece yem yemesi doğru değildir. Çünkü sadece yem, yani tohumlar o kuşun optimal sağlığını e, sağlayamaz. Onun için biz çeşitli takviyelerle, çeşitli farklılıklarla kuşumuza yardımcı olmak zorundayız. En az yüzde yirmi yüzde otuz oranında meyve sebze eklememiz gerekiyor beslenmelerine. Pelet yem Avrupa'da, Amerika'da çok önemli bir yer tutuyor kuş beslemede. Hatta sadece peletle beslenen üreticiler bile var. Ama Türkiye'de biraz fiyatları yüksek olduğu için belki tutulmakta zorlanıyor ama buna da alıştırmanızı tavsiye ederim sizlere. Umarım bu video size bir rehber olur. Umarım faydalı olur. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram adreslerimizi sırayla yazıyorum aşağıya. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum.